SD kart falan da olur. Bir kere verdim böyle. Yani sıkıntı olmuş olabilir. Çok oluyor.
Ha Enes.
Enes de Ahmet Burak orada.
Enes. Duymadım ki seni.
Sor abi yayın.
Yayın şuraya görüntü geldi mi şu an oraya?
Görüntüyü ayarlayacağız.
Abi sen onu sahnedeyken ayarla.
Yani işte o yüzden sahneye çıkıyorsun.
Hiçbir şey yapmadım ya. Ben ne dediğini anlamadım.
Ne yapacaksın? Sen
Alo.
Diyorum ki benim mikrofonu bana
Alo. Alo.
Sinirlendi biraz.
Orası çok katı geldi.
Alo.
Daha şey olur mu? Gevşek. Böyle çok tık olmasın. Şusu çok güzel.
Alo.
Ya bu hep böyle yani. Yağlanması mı gerekiyor?
Tamam. Oğlum yayın başlasın. Tamam şu an geldi mi yayın? Görüntü var mı? Tamam tıkla ona gir.
Bir bakayım mı ben de?
Bir gir. Bekle ama 20 saniye beklemen lazım zaten. Geriden geliyor biraz.
Şu yanlış şey için. Ona da dikkat etmemiz gerekiyor.
Bekle bakayım, dur bekle.
O yüzden birimizin gözü hep ekranda olması.
Ne? Ne diyorsun? Şu an geliyor mu görüntü?
O bizim slide ya. Niye açıyorlar slide? Slide mı slide? Kapatsın slide şuna söyle.
Alo.
Şimdi nasıl kaldıracağız?
Görüntü geldi mi?
Neyi abi? Kırmızı mı?
Aynen.
Abi arkadan video niye açıyor?
Neyse ben oraya gidiyorum ya. Dur. Ben oraya gidiyorum.
Ha bak kayıt görüyor musun? Burada var. Görebiliyor musun?
Evet. Ama yapalım öyle bir şey.
Fazladan bir şey olur mu? 16 GB hafıza kartı var yani 20 dakika.
20 dakika kaydediyor.
Bir bayağı bir kaydederiz. Bir 3-5 saat kaydederiz.
Deneyeyim mi bir tane?
Ha?
Bir basıp deneyeyim. Sonra sen oradan silersin. Ya da ben buradan görebiliyor muyum?
Komple kaydedebiliriz.
Aa bak ben şu an kartın içini görebiliyorum. Hayır
Ama kayıt bittikten sonra görebilirsin.
Şey diyorum. Konuşma başlamadan deneyeyim mi bir şey kaydı kapatayım mı?
Deneyelim istiyorsan.
Şu an bastım.
Emre abi. Emre abi.
Şimdi bu kırmızı çıkacak mı çıkmayacak mı? En önemlisi o.
Yayında çıkıyor. Ama kayıtta çıkmayacak.
Yayın başladı mı şu anda?
Yok başlamadı ya.
Bir şey yapsana.
Telefon çaldı abi.
Alo.
Ben hala.
Geliyor zaten. Geliyor zaten.
Alo.
Ne oldu?
Alo.
Abi herkes okul açtı.
Valla takılırsa yapacak bir şey yok. Takılırsa bir şey yapamayız yani.
Ne oldu? Takılırsa derken?
Tamam. Tamam oldu. Hadi görüşürüz. Hoş geldiniz abi. Ya burada şimdi konuşma olacak. Üzerinden canlı yayını oradaki salona verdim. Ya
Sıkıldı. Keşke yemekleri falan da alsaydı, insanlar onunla uğraşıyor.
Oğuzhan Antalya yok. Emre yok, buraya gelmedi zaten. Çok Almanya'da değil mi?
Alo.
Var.
İdeal salon Fatih.
Oğuzhan da bugün gelecekmiş ama hani
İdeal salon. İdeal salon.
Ya şey bir daha da arama şey çıktı. Meşgul telefon.
Şu an yayında mıyız?
o yüzden yani çok daha fazla bilmiyorum. Belki 4 sene kaldı. Hiç görüşmemiştik ya. Yok.
Erkan.
Bu adam nerede? Ben diyorum abi.
Geldi o çeker.
Sen ne yaptın?
Bunu da mı çekiyorsun?
Daha burada çekeceğiz.
Şu anda canlı yayında mıyız?
Şu an bakalım. Aynen. Ha?
Ama orada açık.
Niye açamıyorlar abi?
Bir sıkıntı kalmadıysa Atfal başlayalım.
Abi sıkıntı şu kırmızının ben götüremedim onu.
Tamam. Başlayalım abi. Evet. Tamam. Buyurun yerlerinize geçin.
Yayın başladı mı?
Başlıyor muymuş? Abi şu kırmızıyı götürsek çok güzel olacak. Burada kaldı.
Ama onu da nasıl
Biz ekrana da yansıtır diğer taraf.
Aynen. Şu an şunu yayınlıyoruz tamamen.
yansıyormuş yayında ya.
Bu nasıl bir program ki?
Bu makineyi buraya bağlayan program. Bir de şey var. Yayın yaptığımız program var.
Niye bu kırmızı var ya?
İşte onu götüremedim abi.
Bundan bir şey olmasın.
Yasir aslında evdeyken yapmıştı. Ben burada bulamadım. Normal yalan yapmadım.
Biraz daha küçük.
En azından ufak.
100 önceliği yap.
Yok daha değil.
Normal alan yapacağım. En küçük onda olur. En azından biraz daha. Aa, dur. Şunu şuradan çeksene şeyini. Şu yandan çekilen şey var ya. Şunun ismi ne diyorsunuz? Bir de sıkıntı var.
Efendim, herkes yerine oturursa eğer programımıza başlayacağız.
Böyle bir dakikada bir falan o şey oluyor. Onu oradan çektik mi bir şey var ya. Hani normalde ekrana bir de şuraya alıyorsun. Çekiyorsun alıyorsun.
Para bu kadar.
Ses.
Sığdırmak için
Efendim, yerlerimize geçersek eğer programımız başlayacak.
Neyse, boş ver, küçük kalsın.
Aslında böyle de iyi. Böyle çok iyi. Yo.
Tamam. Tamam söylüyorum.
Görüntüyü aslında.
Tamam. Tamam oldu. Tamam, şu an ses gidiyor değil mi? Güzel. Yok daha başlamadı. Bir şöyle bir dikkat çekti, başlayacak birazdan.
Erkan buraya.
Tamam oldu. Hadi görüşürüz. Kimse konuşmuyor. O ses de orada gidiyor.
Şu an bak sahne ışıklarını açtığımız zaman ekranda görüntü patlıyor. Şu an kapalı ama şu anda misafirler çok iyi göremiyor. Şimdi açacaklar.
Başlasın diyor.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekat. Efendim, öncelikle hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Bu akşam burada can dostum, sevgili arkadaşım, aynı sınıfta bulunduğumuz dava yoldaşım, Bayram ailesinin sevgili oğlu Muhammed Yasir Bayram ile yine aynı sınıfta bulunduğumuz Hacıgül ailesinin sevgili kızı Sümeyye Tuğba Hacıgül'ün izdivaç programları için bir araya gelmiş bulunmaktayız. Rabbim hayırlı ve mübarek eylesin inşallah. Böyle özenle seçilmiş bir topluluk olarak Rabbimizin kelamlarını zikretmemek olmaz değil mi? Peki.
Furkan Suresi 74. ayette ne buyuruyor Rabbimiz? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَالَّذ۪ينَ يَقُولُونَ رَبَّنَا هَبْ لَنَا مِنْ أَزْوَاجِنَا وَذُرِّيَّاتِنَا قُرَّةَ أَعْيُنٍ وَاجْعَلْنَا لِلْمُتَّقِينَ إِمَامًا. Yani mealen buyuruyor ki, onlar ey Rabbimiz, eşlerimiz ve çocuklarımızı bize göz aydınlığı kıl ve bizi takva sahiplerine önderler eyle diye buyuruyorlar. Sadakallahu azim. Evet, şimdi Kur'an tilaveti
Mikrofonları değiştir diyorlar. Ses arkaya gitmiyor.
öyle mi?
Arkadaki mikrofonu alsın diyorlar. Bu mikrofonu
Ses arkaya geliyor mu şimdi? Geliyor mu? Az mı geliyor? Şu an iyi mi?
Biraz daha yani kendi sesini biraz yükselt.
Tamam, o zaman ben kendi sesimi yükselteyim biraz. Evet, nerede kalmıştık? Şimdi Kur'an-ı Kerim tilaveti için Sayın Veysel Alp'i buraya davet ediyorum.
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان.
والسماء رفعها ووضع الميزان وأقيموا الوزن بالقسط وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ آمنت بالله، صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين وعلى آله والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Evet efendim, Sayın Veysel Alp'e bu güzel tilavetinden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Şimdi de hayırlı nasihatlarını, güzel temennilerini almak üzere eski rektörümüz, sevgili hocamız ve rahmetli Seyfullah amcamızın kadim dostu olan Sayın Saffet Tüzgen Beyefendi'yi sahneye davet ediyorum.
Hacıgül ve Bayram ailelerinin mensupları ve davetlileri. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Bu düğünlerde evet adet olmuş nasihatleşmek ama endişe etmeyin, böyle sizi fazla tutmayacağım. Çünkü uçaklar geçiyor. Fakat şöyle diyorum. Sizler fantoma kafa tutmuş adamlarsınız. Bu ne yapar ki? Evet. Düğünde asıl olan malumunuz duyurmaktır. Nikah kıyıldı bilesiniz. İki, biraz sonra inşallah ikram edilecek olan velime denen ikramdır. Esas bu. Sonra da bu sevinçli günü dostlarla paylaşmaktır. Şimdi araya da bir nasihat sokarsak, bu nasihat yemeği bastırır. Bastırmaması lazım. Eğlence varsa eğlenceyi de bastırmaması lazım. Herkes bitse de şu yemek başlasa diye düşünürken ben uzatmam, merak etmeyin. Bir zamanlar bir düğüne gittim. Saat 3 oldu. Herkesin karnı acıktı. Hoca efendi de konuştukça konuşuyor. Afgan dağlarından, Filistin'den, Filipinler'den. Millet ister istemez ufak ufak yapılan ikramlardan tatmaya başlayınca masayı yumruklamaya başladı hoca. Vallahi benim sohbetim sizin pilavınızdan daha hayırlıdır. Arkadaşlar yeri olursa tabii ki sohbet de güzeldir. Gençlere nasihat babından sadece iki şey söylemek istiyorum. O da gençlere. Birincisi, ön tekerlek nereden giderse arka tekerlek oradan gider. Yani böyle güzel başlangıçlarla kurulan yuvalar inşallah çok güzel gidecekler. Bundan sonra yuva kurmak isteyenler için söylüyorum. Niyet hayır, akıbet hayır. Derin bir nefes alıyoruz. Fedakarlık yapılmayan yuvaların yürümeyeceğini de bilmemiz lazım. Ben bu fedakarlık örneğimi kendi hayatımdan veriyorum, akılda kalsın diye. Hayatımın %51'i eşimle küs geçti. Yine böyle küs günlerden bir tanesiydi. Evde ben bir köşede, hanım bir köşede oturuyoruz.
Bir arkadaşımız telefon açtı. Pikniğe davet etti bizi. Hanım da küsüm ama ne yapayım? Şeytanın bacağını kır da konuş dedim. Hanım hazırlan da pikniğe gidelim. Hanım hazırlandı. Pikniğe giderken hem araba kullanıyorum hem de düşünüyorum. Ne iyi adamım be. Küsken şeytanın bacağını kırdım, onunla konuştum. Sonra canı sıkılmasın diye aldım, pazar günü pikniğe gidiyorum. Halbuki pazartesi günü bu kadar işim var. Hanım tam o sırada dedi ki sana bir şey söyleyeceğim ama kızma. Fedakar adamım ben. Buyur dedim. Yarın pazartesi, çocukların çamaşırları var, ütüler var ama yalnız zevk almazsın diye sana arkadaş olmak üzere pikniğe geliyorum. O zaman <laughs> o dakikaya kadar fedakar olan Saffet'in başından sıcak sular döküldü. Yani fedakarlık bilinmediği için herkes kendi fedakarlık yaptığını zannediyor. Halbuki yürüyorsa yuvalar bilin ki iki tarafta fedakarlık ediyordur. Fedakarlığın büyüğü yalnız erkeklere düşer. Kız babası olarak da düğün yaptığım için biliyorum kız tarafı bazen hafifçe böyle bir buruk oluyor. Endişe etmeyin. 25 senedir tanıyorum delikanlıyı. Gönlünüz rahat olsun. Hazır size veriyoruz. Kız evlenir, evden gider, oğlan evlenir, elden gider demediler mi? Etiyle kemiğiyle sizindir. Dilediğiniz gibi kullanın. Ve son cümlem. Ben Deniz aile danışmanıyım aynı zamanda. Gençlerin tabii yuva kurarken eş seçimine dikkat etmeleri gerekiyor. Paldır küldür gidiyorlar. Aman ya bu olur ya olmaz, intihar ederim filan diye. Neye göre seçtikleri belli değil. Eş seçimiyle başlayan mutlu yuvalar Allah'ın izniyle doğru dürüst eş seçilmişse son derece güzel gidiyor. Allah 10. senelerini, 20. 30. 40. senelerini aynı bugünkü düğün mutluluğuyla yaşamayı nasip etsin. Ben Sümeyye ve Yasir yavrularımızın ikisinin de hocasıyım. Aslında isimlerine bakarsak bize nasihat olarak yeter. İslam'ın ilk şehitleri, bilmeyenler Yasir niye Yasir olmuş, Sümeyye niye bu isim konmuş, tarih boyunca bize neler anlatmış onu okusunlar yeter. Geceniz hayırlı olsun, afiyet olsun, dualarınızla bu yeni yuvaya katkıda bulunalım ve inşallah önümüzdeki Kurban Bayramınız da mübarek olsun diyorum. Allah'a emanet olun.
Evet, Sayın Saffet hocamıza bu güzel nasihatlerinden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Şimdi efendim, bu güzel ve şirin çift için yazmış olduğum bir dörtlüğü ben Deniz Fakir olarak sizlerle paylaşmak isterim. Bir his var imiş ya, adına.
Uçaş azizliğine kaldık yine. Bir his var imiş ya, adına sevgi denen, sevgiyi anlatmaya kim ola ki kadir? Körüklenmiş gönüllerde ta evvelden, sevgi dediğin bir Sümeyye bir de Yasir. Çok teşekkür ediyorum. Evet efendim, şimdi programımıza Peygamberimizin bir hadisiyle devam edelim. İmam Buhari'nin rivayet ettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin azatlısı olan Sevban radıyallahu anh anlatıyor. Gümüş ve altın biriktirme ile ilgili ayet-i celile olan Tevbe 34 nazil olduğu zaman halk öyleyse hangi malı biriktirmeliyiz diye birbirlerine sormaya başlarlar. Hazreti Ömer ben bunu sorup haber vereyim dedi ve hemen devesini atlayıp gitti. Ben de peşinden gittim. Hazreti Ömer, ey Allah'ın Resulü, hangi maldan edinelim diye sordu. Resulullah da her biriniz şükreden bir kalp, zikreden bir dil, ahiret işinize yardımcı olacak mümine bir kadın edinsin buyurdular. İnşallah Rabbim bu rivayette geçen insanlarla bir arada olmayı ve ahiretimize beraberce taş koymayı nasip eder. Öncelikle Yasir kardeşimize, sonra bekar kardeşlerimize, ardından da bize inşallah. Evet efendim, şimdi son olarak Sayın Veysel Alp'i tekrardan bitim duasını yapmak üzere sahneye davet ediyorum. Ardından yaklaşık bir 5 ile 10 dakika arasında bir süre ardından slide gösterimiz olacak. Lütfen ayrılmayın. Tekrardan Veysel Alp'i buraya çağırıyorum. Amin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme ec'al hazel akdel meymunel mübareke ve ceal beynehuma ulfeten ve muhabbeten karara ve la tec'alu beynehuma nefreten ve fitneten ve firara. Allahümme ellif beynehuma kema ellefte beyne Adem'e ve Havva.
Ve kema ellefte beyne Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve selleme ve Haticetul Kubra radıyallahu anha ve beyne Aliyyun radıyallahu anha Fatimetu Zehra radıyallahu anh. Allahümme ati lehuma evladen saliha ve umran tavile ve rizkan vasi'a. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Allah'ım bu evlilik akdini mübarek eyle. Bu çiftler arasında ülfet, geçim, sevgi ve evliliklerinde sebat nasip eyle. Aralarında nefret, geçimsizlik ve ayrılık var eyleme. Allah'ım bu çiftler arasında Adem aleyhisselatu vesselam ile Havva, Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ile Hz. Hatice ve Hz. Ali radıyallahu anh ile Hz. Fatıma radıyallahu anh arasında var olan ülfet, geçim ve kaynaşma var eyle. Allah'ım bu çifte salih çocuklar, uzun ömürler ve bol rızıklar ihsan eyle. Ey Rabbimiz, eşlerimizi ve çocuklarımızı bize göz aydınlığı kıl ve bizi Allah'a karşı gelmekten sakınanlara ender eyle. Rabbimiz bize dünyada da iyilik ver, güzellik, nimet ver, ahirette de iyilik, güzellik ve nimet ver. Ve bizi ateş azabından, cehennem azabından koru. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve selamun alel murselin. El Fatiha ma'as salavat.
Evet efendim, 5 dakika ile 10 dakika arasında slide gösterimiz başlayacak. Bizi dinlediğiniz için, sabrettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Hepinizin gecesi hayır olsun inşallah. Allah'a emanet olun.
Tamam, şimdi koyabiliriz.
Bu kalacak mı burada? Yani Barkın'ın bunun üstüne saklayabilme şansımız var mı?
Bunu şöyle yapabiliriz.